Kapalı pazar yerinde konuşmaya devam ediyoruz. Evet efendim, hoş geldiniz. Merhabalar öncelikle.
Hoş geldiniz.
Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben yaklaşık bir yıldır pazarda, salı pazarında ekşi mayalı atalık buğday unlarından ekmek satıyorum. İçlerinde hiç beyaz un yok. Kendi yaptığım yedi yıllık kara kılçıktan beslediğim ekşi maya ile yapıyorum. Ee, çeşitlerimiz işte kara kılçık var, siyez var, e, sorgül var, zerun var, dinkel var. Bunların hepsi gluten oranları düşük ekmekler. Bayağı da burada hani alışıldı artık, bir yıldır herkes gelip alıyor her hafta.
Evet.
Ee, o şekilde yapıyorum.
Çok güzel duruyor. Yani sizin bunları saklamanız, bu tohumlarla bir şeyler yapmanız çok değerli gerçekten.
Evet.
E, Seferihisar için de büyük bir şey bu. Ki başka neler satıyorsun? <laughs> Evet.
Mesela e, çay yanı ürünler yapıyorum ama onları da sarı buğday unundan yapıyorum. Mesela kek çeşitleri oluyor.
Soruyorum.
Arpa unundan dereotlu peynirli poğaçalarım oluyor. E, kurabiyeler oluyor. Yani benim aslında yola çıkış amacım beyaz un kullanmadan tamamen sağlıklı içerikle. E, bir de yani atalık tohumlarımızın kıymeti bilinsin, biraz onların da değeri bilinsin, öğrenilsin diye o şekilde çıktığım bir yol aslında.
Evet. Bir tane şey hanımefendimiz hani eskiden çeyiz verilirmiş vesaire ya.
Evet.
O çeyizinden sakladığı şey yıllar sonra çıkartıp ekiyor ve ondan sonra buraya kadar geliyor iş.
Evet.
İnanılmaz bir durum. O yüzden siz de buna sahip çıktığınız için teşekkür ederiz size efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin. Saygılar dileriz. Sağ olun efendim.